Merhaba, ben Emirhan GÜMÜŞOĞLU. Bugün bu devremizde bir RC devresi hazırlayacağız. Fazla zaman kaybetmeden direkt devreyi kurmaya başlayalım. Devreyi kurmak için önce elemanları almam lazım. Elemanları almak için P tuşuna basarak Place Part bölümünü açıyoruz. Açılan bölümde bir adet direnç alacağım. Bunun için de R harfine basıp analog bölümüne geldiğimde direkt direncim beni karşılamakta. Ardından kapasitör alacağım, yani kondansatör. Bunun için de C'ye basıp gene analog bölümünde zaten direkt olarak karşımıza çıkmakta. Bir adet gerilim kaynağı alacağım. Bunun için de VDC yazıp Search bölümüne geldiğimde direkt olarak bu da DC gerilim kaynağımız burada. Bir adet ground alacağım. Şimdi kablo bağlantılarını yapalım. Şu şekilde. Ama kablo bağlantıları yapmadan önce bunu bir rotate ederek devreye daha düzgün bağlanmasını sağlayalım. Şu şekilde. Tamamdır. Şimdi gördüğünüz gibi devremiz hazır. Şimdi bu gerilim değerlerini değişelim. Değişmek istediğimiz değerin üstüne iki kere basıyoruz. Açılan pencereden mesela 0 volt yazıyor. Ben burayı 5 volt olarak değiştireceğim. R1 yazıyor. Mesela 3 üzerine eğer R1'in üzerine iki bastığımızda burada da ismini değiştirebiliriz. Buradan 1K yazan bölüme tıklıyorum ve ben bunu 10K olarak ayarlıyorum. Kondansatör bölümünde 1N bölümüne tıklayıp ben bunu 1U olarak ayarlıyorum. Buradan şu şekilde yapacağız. Kondansatörle alakalı olacağı için bu devremiz ve onun üzerindeki gerilimi ölçeceğimiz için iki kere bastığımızda şematik bölüm açılır. Burada parts bölümü var. Burada farklı bir alanda da açılabilir sizinki. Buradan parts'ı seçeceksiniz. Ve burada IC var. IC değerinin üstüne tıklayıp sağ klik display et dediğimizde display properties açılır. Bu ekranda name and value seçeceğiz ve OK diyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi artık IC değerimiz geldi. Bu IC değerini de ben 1 volt olarak ayarlayacağım. Şu şekilde 1 volt olarak ayarlayacağım. Artık devrem çalışmak için, testlerimi yapmak için hazır. Buradan New Simulation Problem diyorum. RC devresi 1 diyelim. Bastığımda simülasyon ayarlar bölümü açılır. Bu simülasyon ayarlar bölümünden Run to Time bölümü var. Ben burada Run to Time bölümüne 0.1 yazacağım. Yani 0.1 saniye çalışsın demek oluyor bu. Starting Saving Data After var. Burası 0 olacak bende de. Yani 0. Andan itibaren verileri kaydetmeye başlayacak. Bu Maximum Step Size bölümüne de 0.001 yazıyorum. Uygula ve tamam diyorum. Run ettiğimde simülasyonum başlayacaktır.
Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Mesela şu an herhangi bir değer görmüyorum. Buraya bir gerilim ölçer bağladığımızda evet, gerekli olan değişimleri görüyoruz. Kondansatörümüz başlamakta gerilim eğrimiz ve 5 volta kadar bu şekilde yükselmekte. Buraya farklı değerler de bağlayarak da gene farklı akım ölçer ya da watt ölçer bağlayarak da burada da yine şematik ekranda bu değerlerimizi gözlemleyebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkürler.